Almanya'ya geldikten 2 yıl sonra Türkiye'de yatırımı bulunan Alman iş insanlarının bir toplantısına davet edildim. Türkiye'deki gidişatı kaygıyla izliyor, yatırımlarını korumakla başka bir ülkeye kaydırmak arasında tercih yapmaya çalışıyorlardı. Durumu bir de benden dinlemek istemişlerdi. 50 kadar yatırımcıya hukukun üstün olmadığı bir otokraside ne hayatların ne sermayenin güvencede olacağını anlattım. Türkiye'yi geniş pazar, ucuz iş gücü olarak gören zihniyeti eleştirdim. Böyle bir yaklaşımın otokrasiyi beslerken demokratikleşme çabalarına da ket vurduğunu söyledim. Sorular faslına geçildiğinde ama Mehmet Şimşek sizin gibi düşünmüyor dediler. Benden önce başbakan yardımcısını dinlediklerini o zaman öğrendim. Merak etmeyin, bu koşullarda o da çok uzun süre görevde kalamaz dedim. Nitekim kısa bir süre sonra Mehmet Şimşek 11 yıldır sürdürdüğü ekonomi kaptanlığından istifa etti. Bugün Erdoğan yeniden kapısını çalıp batırdığı ekonomiyi ayağa kaldırmasını istediğinde Şimşek kibarca sağ ol ben almayayım sana başarılar dedi ve yuvaya dönüş müjdesini açıklaması için bekleyen kameralara görünmeden arka kapıdan çıkıp gitti. Tükenişin emarelerinden bir yenisi bu da. Hiçbir akıllı insan fırtınalı havada batan bir gemiye binmek istemez. Bir de farklı açıdan örnek vereyim. Berlin bir süredir Ankara ile ilişkilerinde bekle gör politikasına geçmişti. Erdoğan'ı kızdıracak bir şey yapmamaya aşırı özen gösteriyorlar ama muhalefeti de dikkatle izliyorlardı. Sonunda iktidar partisi SPD'nin başkanı, eş başkanı Lars Klingbeil taziye gerekçesiyle Türkiye'ye geldi ve Kılıçdaroğlu'yla buluştu. Almanya'da muhtemel bir iktidar değişikliğinin neler getirebileceğini anlamaya çalışıyor. CHP lideriyle temas kurarak mülteci anlaşmasından Ukrayna krizine kadar muhtemel politikasını anlamak istiyorlar. Alman basınından meslektaşların Kılıçdaroğlu'nun adının nasıl telaffuz edileceğine dair sorularına muhatap oluyoruz. Özetle Erdoğan'ı iktidardan süpürecek Ankara rüzgarı Avrupa'yı da etkisine almaya başladı.